Efendim Aslı.
Aa, hayatım bu ne hal böyle? Ne yapıyorsun sen?
Yemek yapıyorum Aslı.
Canımın içi, sen yemek yapmaktan ne anlarsın?
Sanki sen çok anlıyorsun ha.
Ben anlıyorum canım, ben şey için yapmıyorum. Evde hizmetçiler var ya canım, ondan.
Gerçekten mi? Bana yardım eder misin o zaman? Al.
Ederim tabii. Bırak onu, bıçağı bırak, kavga etmeyelim. Şimdi telefonu alayım, dışarıdan bir şeyler söyleriz canım, ne olacak?
Dışarıdan mı söyleriz? Aslı, yemek yapmayı bilmeyen bir aileden kızı isterler mi?
Aman yarabbim, kız mı isteyecekler?
Yemek yapmayı bilmediğim için istemeyecekler.
Tamam canım, tamam, sen sakin ol. Ben hallederim. Ben yaparım bütün yemekleri. Benim yemeklerim çok meşhurdur biliyor musun?
Bunca yıllık kızının bir kere olsun yemeğini yemedim Aslı ha, çok ilginç.
Yapacağım, yapacağım. Şimdi bak göreceksin, parmaklarını yiyeceksin. Sonra da ortalığı bir güzel derleyip toparlarım ben. Sen hiç merak etme. Hadi canım git sen git.
Aslı, biliyor musun sen çok özel birisin ha.
Ya ay bir daha söyle.
Neyse Aslı, şımarma sen. Güzel güzel yemekler yap, ben de oyunumu oynayayım, tamam mı?
Tamam canım hadi. Ay hadi. Ah bir tane. Ah ah canım. Ay bir sana kıyamıyorum Kıvılcım vallahi. Anne yüreği işte, anne yüreği, ne yapacaksın?